Sağlık haktır, satılamaz. Yine bir sağlık sistemine dair bir skandalla karşı karşıyayız. Daha birkaç ay önce bu ülkede para için, bakın tekrar ediyorum, para için bebeklerin öldürüldüğünü bütün Türkiye duydu. Çocuğunuzu teslim ettiğiniz insanlar sırf daha fazla para kazanmak için öldürdüler. Yargılanıyor olabilirler. Ama bu bize ortada sadece bir çetenin para hırsıyla açıklayamayacağımız bir sistemin olduğunu gösteriyor. Nedir o sistem? Çok açık. Bakın bu ülkenin deresi, taşı, toprağı, suyu, her şey satılıyor. Sermaye peşkeş çekiliyor. O yetmiyor, eğitim satılıyor, sağlık satılıyor. Sizin can güvenliğiniz, geleceğe dönük kaygılarınızı bir para olarak gören bir sistem icat ediyorlar. Hastaneye bebeğinizi yatırıyorsunuz, sizi tabutta teslim ediyorlar. Göze gidiyorsunuz, katarak ameliyatı yapıyorlar, kör olarak çıkıyorsunuz. Çocuklarınızın eğitimi için yılda bir milyon lira para istiyorlar. Soluk aldığınız havayı satıyorlar, içtiğiniz suyu satıyorlar. Dünyanın her yerinde devlet olmak demek, yurttaşın hukuki güvencesini, can güvenliğini sağlamak demektir. Peki yaşadığınız ülkede bu var mı? Yok. Sadece bu sistem. Dün bu hastanede olan size bir şey söylemiyor mu? Kalp krizi geçiriyorsunuz. Sedyede yatarken kendini bilmez, haddini bilmez, sistemin kölesi olmuş biri çıkıp diyor ki kaç para verebilirsin? Sizin canınızdan daha kıymetli değil bu. Buna itiraz etmeniz gerekiyor. Bu hastaneye çaresizlikten gelenler buraya gelmemeli. Bu hastane kapatılmalı. Göstermelik soruşturmalarla buraya sağlık ekiplerinin denetlemesini göndermekle bu sistem çözemeyecek. İçeride yüz yüz elli insan çaresizce bekliyor. Ve fakat dün, önceki gün sedyede sizde stent için paranızın olup olmadığının kontrolünü yapanlar. Şunu da belirtmek istiyorum ki o hastaya müdahale eden doktorlar, hemşireler, Hipokrat yemini etmiş insanlarsınız. Bu sistemin, bu alçaklığın kölesi olmak zorunda değilsiniz. O haddini bilmez insanı çıkarabilirdiniz oradan, yapmadınız. Lütfen dönüp evinize gittiğinizde aynaya baktığınızda sorun. Ben nasıl bir insanım, kime hizmet ediyorum diye sorun.
Bu ülkede yurttaşı satılabilecek bir meta olarak gören herkes bilsin ki bu ülkede buna itiraz edenler var. Türkiye İşçi Partisi var ve siz nerede olursa olun, ne yaparsanız yapın, bu ülkede haysiyetini satmayacak insanlarla birlikte size huzur vermeyeceğiz. Bu da böyle bilinsin.